Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Beni oturur vaziyette görüyorsunuz şu anda. Oturma odasında koltuktayım. Halis'in beni almasını bekliyorum. Arabayı da yatar pozisyonunda yatacağım. Diş tellerimi çıkarmaya gidiyorum. Bekliyordum zaten. Onu da bir yıl takacağım ama her istediğimde takıp çıkarabileceğim bir şey. Diş tellerimi neden şimdi hasta haline gidip çıkarıyorum? Çünkü teller de D vitamini eksikliğini daha fazlalaştırdığı için. Doktor zaten bizi arayacaktı. Hatırlıyorsanız bir önceki videolarda, bayağı önceki videolarda hatırlamıyorum. En son ne zaman gittik? Orada bir işlemin daha olduğunu, sonra tellerimi çıkaracağını söylemişti. Normalde ben tel unutmuşum, tamamen unutmuşum bu doktor randevusunu, bizi aramasını falan unutmuşum. Ama gidip çıkaracağım. Çünkü şu anda hasta olduğum için tedavi ve şeyi kaldıramıyorum. Tellerim de ağrıyor, baş ağrım da oluyor. Vitamin eksikliğinden dolayı baş ağrılarım çok oluyor. Tellerden dolayı ekstra baş ağrım oluyor. Ve bakımı da çok zor. Bakım da çok zor gerçekten. O nedenle ben hemen Halis'e dedim ki benim iyileşmemi beklemeyelim. Ben zaten uzanır pozisyona nasıl doktora gidiyorsam normal doktoruma, buna da öyle gideyim. Zaten telleri çıkarırken de uzanarak olacak. O yüzden hiç böyle hayal etmemiştim. Tellerimi böyle mutlu mesut. Arkadaşlar sonra tellerimi çıkarıyorum, istediğim gibi gülebilirim <laughs> gibisinden hayal etmiştim ama böyle bir güne kısmetmiş. Alelacele telleri çıkarmaya gidiyoruz şimdi. Arabadayım. Göz altlarım mosmor. <laughs> Problem değil. Sonra hallederiz. İnşallah iyileşelim de hallederiz inşallah. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Heyecanlıyım. İnşallah dişlerim bir daha yamulmaz. Arkadaşlar yeni dişlerim. Güzel oldu bence. Yani beğendim ama bu şartlarda gidip açıp gelmem biraz zor oldu. Böyle hayal etmemiştim işte. Her şey hayal ettiğimiz gibi olmuyor. Böcekler gidip geldi. Komşu yemek yapıyor herhalde. Çanak çömlek sesi geliyor. Bola da hayır Bola yanıma gelemezsin. <laughs> Hayır gelme. Göstereyim mi? Öyle. Neyse gitti. Haris beni bahçeye bıraktı. Ben bu koltukta biraz oturacağım. Çünkü nefes almaya ihtiyacım var. Yani kızları çağırdım, oksijen yok dedim, gelin yanıma dedim ama gerçek oksijene de ihtiyacım var gerçekten. Çünkü Günler odada artık geçmiyor. Yani bir hafta bitti. İkinci haftaya geçtik. Ben artık Haris'e beni buraya götür, şey beni buraya götür, şey beni şuraya götür demeye başladım. Doktor söylemişti kesin senin eşin dayanamayacak diye. Dediği çıktı. Ben dedim ki dayanırım merak etmeyin ama dediği çıktı. Neyse dişlerime ne diyorsunuz? Güzel oldu değil mi? Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Bayağı güzel oldu. Teşekkür ediyorum doktoruma. Endonezya'da diş doktorları çok iyi. Onun dışındakilere hiçbir şey söylemiyorum. <laughs> Neyse söylemeyeyim ya. Sonra beni linçliyorlar falan, bir şeyler söylüyorlar Endonezler. Bugünlük maratonum bu kadardı. Bakalım Haris'in beni odaya bırakmasını bekleyeceğim. Ondan sonra ilaç içme zamanı. İlaçlarımı görseniz o kadar ağır ağır ilaçlar ki uyku yapıyor sürekli bende. Harisler gittiler KFC tavuğu almaya. Ronya sürekli ben KFC istiyorum, ben KFC istiyorum diye tutturdu. Ben de yapamıyorum maalesef. Haris de çok iyi yapamıyor. O yüzden KFC'ye gittiler. KFC'den yüksek ihtimalle menü alırlar. Ben istemedim ama. Benim hala Zehra'nın getirmiş olduğu kuru fasulye falan, Zehra'nın yapmış olduğu kuru fasulye, Havva'nın yapmış olduğu kuru fasulye pilav var. Onu yerim ben. Ben onları yiyemem zaten. Yemem de yasak. Hele bir de tellerim çıkmış, hiç yiyemem. Hassas şu anda. Ama çok sevdi. <laughs> Neşem biraz yerine geldi. Yani bir yerlerde bana sürekli böyle bakın yer yok ama benim yanıma yerleşmeye çalışıyor. Ne oldu? Seni seveyim mi? Kocaman oldun sen. Hı? Sen kocaman oldun. Kediler evin annelerini tanıyormuş, onu anladım ben. Çünkü bir haftadır beni görmüyor. Bolo beni hiç görmediği için görünce değişik değişik hareketler yapmaya başladı.
Nasihat anak kecil ini. Dengarkan.
Dan kita main lagi.
Jangan kayak itu. Dengar, beri nasihat dia. Jangan cakar-cakar. Cepat.
Jangan cakar-cakar.
Terus? Terus?
Terus jangan main cakar-cakar lagi.
Apa yang dicakar?
Cakar-cakar di kursi.
Kursi. Ya, dengar ya. Dengarkan anak kecil ini beri nasihat ya.
Yardım istiyor. Sanırım bana ihtiyacı var.
Yok. Bizi seviyor.
Ben iyileşeyim Bolo, seni kurtaracağım, merak etme.
Jangan, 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 jangan. Lagi cakar baba dia. Tangan cakar baba sakit. Jangan diambil lagi cakar baba. Jangan cakar baba dia.
Ne oldu?
Nah, kan?
Kan aku bilang.
Udah Baba ambil ini aja lah. Ronya, kenapa kamu cakar-cakar? Ha? Hah? Kenapa? Hah?
Aku bukan kucing.
Kamu kucing tapi.
Endonezya konuşuyorlar artık evde böyle.
Seperti kucing. Kan kamu cakar-cakar juga sama kamu seperti kucing. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar biz ne yapacağız?
Biz alışveriş yapacağız. Biz slime aldık.
Evet.
Şimdi alışveriş ben oynadım. Pepe izledim ve uyuyadık ve biz de donat ve bir tane hamburger eti alacağız ve bir tane dondurma alacağız ve bir tane benim
Hı hı. Evet. Kimin için? Annen için yok mu?
var.
Tamam arkadaşlar, biz şimdi Ramazan alışveriş yapacağız çünkü yarın oruç tutacağız. Beraber Ronya'yla.
Yarın okul yok değil mi?
Evet, yarın okul yok çünkü pazar. Ben şimdi Ronya'yla pazara gideceğim, markete gideceğim. Alışveriş Ramazan için. Ben şimdi Ronya'yla pazara gideceğim, markete gideceğim. Alışveriş Ramazan için yapacağız. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben arabadayım Ronya'yla markete gideceğiz. Bir sürü stok yemekler almam lazım. Ramazan için yarın burada Ramazan başlıyor. Oruç tutacağız. Bu akşam ilk taravih kılacağız. Bak biz normalde burada alışveriş yapacak ama kapalı arkadaşlar. Şimdi bir tane daha alışveriş merkezine gideceğiz. İnşallah orada açık olacağız. Arkadaşlar biz geldik ama çok kalabalık. Sanki bizim gibi herkes Ramazan alışveriş yapacaklar. Şimdi biz alışveriş yapacağız burada. Arkadaşlar bugün çok kalabalık. Biz bu troli bile otoparkta almam lazım.
Herkes burada geliyorlar.
Çünkü orada herkes alışveriş yapıyor. Troli bitti arkadaşlar. Çok kalabalık çünkü herkes bizim gibi Ramazan alışverişi yapıyor.
Bak. Kasada bir bakın. Sıra çok var. Bakalım eğer sıra çok varsa biz bile iptal edeceğiz burada alışveriş yaparken. Uzun zamandır görmedik ama bugün var. Ronya'nın en sevdiği meyve arkadaşlar, lengkeng. Şimdi Ronya lengkeng istiyor. Tamam, alalım Ronya, alalım. Bak böyle tut, babayı tut. Babayı çek, tamam mı? Sen artık bugün benim asistanım, tamam? Öyle tut, tamam? Baba görünüyor mu? Ha?
Görünüyor.
Anne de çok seviyor bu meyve.
Anne hep burada veriyordu bana, değil mi?
Evet.
Sen yoksun değil mi sen?
Güzel güzel tut, güzel güzel tut. Babayı bak. Tut mu? Bu kadar yeter, tamam?
Tamam.
Hangi sirup istiyor, hangi tadı istiyorsun? Tamam. Sirup alalım. Hah. Tamam. Bu iftar için alalım. Burada lazım. Sanki bitti. Ha? Ne var? Tamam, şimdi meyveleri tartı. Buraya bak arkadaşlar. Herkes alışveriş yapıyor. Gördün mü? Nereye kadar o? Şimdi Ronya için dondurma alacağım. Yang coklat kon satu. Evet arkadaşlar, alışveriş yaptık. O kadar kalabalık ki.
Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Ne yedin sen? Ne yedin?
Oğlum aldı.
Evet, alışveriş.
Orada.
Evet, şimdi biz bizim malzemeleri bekliyoruz.
Lekin oldu mu lekin?
Evet. Lekin aldık. Hadi şimdi bir yere oturacağız. Gel. Çok kalabalık arkadaşlar.
Şimdi oturacağız.
Evet, çok kalabalık. Biz şimdi bekliyoruz sadece. Arkadaşlar şimdi eve döneceğiz.
Şimdi biz orada kahvaltı yapacağız, değil mi?
Evet, çok kalabalık. Alışveriş sadece 15 dakika ama sıra 1 saat falan oldu ya. Çok kalabalık, herkes alışveriş yapıyor. O yüzden böyle. Çünkü bu akşam zaten marketler saat 7, saat 10'a kadar kapatacaklar çünkü tarawih. Aceh'te böyle arkadaşlar. Akşam namazdan sonra Ramazan'da dükkanlar hepsi kapalı. Devlet öyle hukuk öyle kanun yaptılar.
Ayah panas, gatal panas.
Iya, ini kan udah hidupin AC. Çok sıcak. Ronya hep söyledi. Şimdi çok sıcak. Hadi klimaya, hadi içeri girelim. Çünkü dışarıda çok sıcak arkadaşlar.
Buraya da klima var ve orada
Çok no.
ve çok
Bu akşam ben tarawih hemen bizim sitede kılacağız. Orada bir küçük mescit var. Kaç rekat bilmiyordum. Kaç rekat bilmiyorum. 11 rekat olabilir orada. Ve ilk defa 3 rakaat salat maghrib.
Tiga rakaat.
Akşam namazı 3 rekat. Ama teravih 8 rekat ve vitir 3 rekat.
Tiga rakaat.
Toplam 11 rekat burada.
Tiga rakaat. Dedim. Di rakaat.
Evet, <laughs>
Tiga rakaat.
Ronya çok mutlu. Çünkü dondurma yedi. O yüzden şimdi
Şimdi ben ne yiyeceğim?
evde ne? Uyuyacaksın.
Oynayacağım, ne yiyeceğim? Önce kahvaltı, sonra uyumak, sonra uyumak, değil mi?
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi pazardan ne aldım göstereceğim size. Bak şimdi Endonezya'da en meşhur bu microgreens sebzeler. Rusian çok sever. Salata yapabilir bununla. Sonra Ronya'nın en sevdiği meyve lengkeng. Elhamdülillah bugün var. 2 ay geçti, hiç görmedim lengkeng satıyor. Meyve, stok, Çin armudu, dragon fruit, ejderha meyvesi. Bu da mantar, Japonlu bir mantar galiba. Bu da küçük bir domates, salata için. Hop.
Ben hamburger eti aldım.
İki tane salam eti, Ronya çok, çok seviyor. Bu hem okula götürebilirim ve hamburger yapabilirim. Ha? Tabii ki bu sağlıksız bir şey ama stok olsun. Belki misafir varsa misafir için bu içecek verebiliyor. Sirup arkadaşlar. Türkiye'de hiç görmedim ama burada kültür gibi bir içecek. En son hurma. İftar ve sahur için. Tamam arkadaşlar. Hepsi bunlar. Bugünkü video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Kendine iyi bak. Assalamualaikum.